<sighs> Nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Çok zor olacak bence. Bu da patates kafayım ya. Haberiniz var mı bilmiyorum. Kestirdim. Hani ilk haftalar çok güzeldi. Oha, damadan durabiliyorum. Asla konuya geçemem herhalde bu gece 5 falan o civarlarda biter. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu siyah saçtan kurtulmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi kestirdim. Daha kolay kurtulmak için. Kahve tonlarında bir şey dönüştüreceğiz. Bunu ilk önce tabii ki sarı bir taban oluşturup. İnşallah. Daha önce hiç denemedim. Bakalım hep beraber göreceğiz. Gerçekten başarabilecek miyim? Ve başlığa da yazacağım fiyatını eğer başarırsam. Çünkü kuaföre gittim. 180 TL dedi. Saç açıp boyamak. Ben de daha düşük bir fiyata yapabilir miyim diye şimdi deniyorum sizler için. Umarım olur. Size aldığım ürünleri ve fiyatlarını söyleyeceğim. Bunu en son söyleseydim iyiydi. Hani böyle aldın aldın yapamadım falan ama neyse. Söyleyeceğim. Bir sürü eşya aldım ya. 180 TL vermeyeyim derken kaç TL verdim bilmiyorum, şimdi bakacağız. Böyle kitap çantası doldurdum şeyler. Şimdi onları göstereceğim size. Niye böyle saç videosu çeken herkes biraz saygı oluyor? Açık renkli havlulara iz çıkıyor diye annem hiç hoşlanmıyor. Ben de sahilde havlum siyah diye bunu kullanmaya karar verdim. Ben sahilde ağarttım. Sahilde ağardı. Ben de bunu kullanayım bari, ne yapayım. Bu ardan sonra saçıma sarmak için. Bir kazak giydim, bu eskidi gibi geldi. O yüzden yani bir şey olsa da üzülmem gibi düşünüyorum ama rengi çok güzeldi. Çok, o yüzden biraz burulabilir. Kalbim biraz kırılabilir. Saçın kötü olduğunda kalbin nasıl kırılacak? Gece saat kaç? 12:53. Saat 1 olmuş Esra. Ben ne zaman yapacağım?
Ben de düşünüyorum.
Bu uzaklık güzel bence. Hayat çok zor böyle bir saçla. Her neyse. Bir tane havlumuz var. Bununla da tuttururum falan diye yanıma böyle bir toka aldım. Daha sonra şöyle bir tokamız var. Sonra o kadar boya yapmama rağmen boya karıştırma kabı, fırçası falan yoktu. Bir tane kozmetikçi biliyordum. Oraya gittim. Kozmetikçinin yerine bakkal açmışlar. Hayal kırıklığı eve döndüm. Başka bir kozmetikçiye girdim. Orada da sadece fırça vardı. Fırça 7,5 TL'ydi. Başka bir kozmetikçiye gittik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz bulamıyoruz. Tam çıkacağız kardeşimle. O neydi? Önümüzde bir sepet gibi bir şey. İçine koymuşlar böyle şey diye. Boya setleri 5 TL'den 3.75'e indi diye koymuşlar. Aa dedik, iki tane alsam bir fırça parası 7,5 TL ediyor deyip iki tane aldık. Böyle bir şey.
Sonra bir tokamız daha var. Bütün tokalar çok işe yaramaz. Evde kıskaçlı toka yok. Ancak bunları bulduk. Saçım büyük ihtimalle turuncu açılacak. Anladığım kadarıyla izlediğim videolardan turuncu açılan saçları nötrlemek için küllü sarıya falan boyuyorlarmış. Saçımı böyle bir renge döndüreceğim inşallah. Hayatımda hiç siyah saça bulaşmayacağım için şu an bu saçımı özlüyorum. Daha yapmadan özlüyorum. Önceden sövüyordum ben bu saçı, şimdi de özlemeye başladım. Kapansam nasıl olur? Saçı falan çok tuhaf. Ama artık başlamam gerekiyor. Saat kaç ona bakacağım. 1'i 6 geçiyor. O yüzden hiçbir şey takmadan, tipimi de önemsemeden neler yapacağız onlardan bahsedeceğim. İlk önce tabii ki de açıcıya ihtiyacım vardı ve iki paket aldım. Bunların tanesi 8,5 TL'ymiş. İnşallah mavi çıkar bunlar. Ruj sildim ve dudağım kuru, keşke bir lip balm falan sürseydim ya. Konuşurken zorlanıyorum. Güzel böldüm. Argan yağı hediyeli olan paketlerden aldım. Umarım mavi çıkar, dediğim gibi maviyle tonlanıyormuş herhalde. İzlediğim videolar bana böyle söyledi diyebilirim. Sonra izlediğim videolardan yine öğrendiğim kadarıyla siyah saçlarım turuncu açılacak. Hoş bir turuncu olmayacakmış. Bu turuncuyu nötrlemek için de küllü açık sarıya falan boyuyorlarmış. O yüzden iki pakette bunlardan aldım. Gratis indiriminden aldım. Tanesi 10 TL'ye geliyordu indirimde. Bir gün önce bunlarda şey vardı. Bakayım bu muydu? Evet. Bunlarda hediye vardı. Sonra asıl rengimize geliyorum. Bu sefer saçlarımı böyle bir kahverengi yapmak istiyorum. O yüzden bu rengi aldım. İnşallah her şey yolunda gider ve saçlarım bu renk olur videonun sonunda. Şimdi gece saat 1. Açma işlemini yapayım, sarıya boyama işlemini yapayım. Sabaha da kahverengiye döndürme işlemini yapayım diye düşünüyorum. Bakalım yani yetişecek mi? Açmayla mı kalacağız? Bunların dışında ne aldım bir de? Saçlarımı durmadan boyayan bir insan olarak yine de böyle bir set almamıştım. Karıştırma kasesi ve saç boyama fırçasına ihtiyacım vardı. 3 yer falan gezdim bunun için. Bu da var evde. Yaşasın bol bol boya. Sert. Umarım sorun çıkarttırmaz. Çünkü ilk defa fırçayla boyayacağım. Saç hikayemden bahsedeyim biraz. Ben saçımı ilk karamele boyadım. Hiçbir boya yokken yani açmadan boyadım. Tuttu. Tatilde, yaz tatilinde turuncu yaptım saçımı, yani bakır. Ondan sonra L'Oreal Paris'in baktığını iddia ettiği boyalardan kızıla boyadım. Yani turuncuyu da çok sevmiştim ama bir süre sonra hep turuncuya boyadığınızda saçınız iyice açılıyor böyle bakırlıktan. Neredeyse sarıya doğru gelmeye başladı bana. O kızıllığı bulamadım o turunculuğun içinde. Sonra kızıla geçtim.
En çok o yüzden kızıl sevdim diyebilirim. Böğürtlen kızılıydı zaten. Cırt kırmızı bir kızıl değildi. Sonra hangi akla hizmet bilmiyorum. Siyaha boyadım saçımı ve yine aktığını iddia ettikleri o boyayla. Ve aylar geçti, asla hala siyah böyle. Akması şöyle, aralardan eski kızıllarım gözükmeye başladı ama hiç gördüğünüz gibi siyahtan asla kurtulamadım. Çok koyu bence bu. Sadece ışıkta, gün ışığında falan aralardan kızıllar parladığı için insanlar saçımın kahverengiye döndüğünü falan düşünüyorlardı ama ben yani biliyordum, bari siyahtı. Artık canımı tak etti. Aylardır böyleyim. İlk ve son siyahımdı. Şimdi o zaman başlayalım. Çok korkuyorum. Daha önce hiç saçımı açmadım dediğim gibi. Hep açmadan boyadım. Siyah başımıza neler getirdi. Hadi bakalım. Saçımı boyuyorum. ASMR. ASMR saçımı boyuyorum. Bakım yağı hediye dediği de şu şeklinde. Hadi dua edelim mavi çıksın. İnşallah mavi çıkar. Bunu sonra bundan azar azar buna karışırsa homojen olur mu? Bir deneyelim. Mavi çıksın ne olur? Bir de beyaz oluyormuş çünkü sanırım mavi daha etkiliymiş. Lütfen lütfen. Ya beyaz çıktı. Kabıma döküm. Kabı da yıkamadım. Yıkamadım. Gidiyoruz ve alameti. Bakalım. Ayrı ayrı mı yapsam paketleri? Saklasam hata mı ederim? Yarım saat bekliyoruz. Bunu da şöyle göstereyim. 40 diyor. Umarım saçlarım yanmaz. 30 falan yazıyordu internette çünkü. Umarım yanmaz. Çok dikkat edeceğim. Ops. Böyle bir hamurumsu bir şey oldu. Homojen mi değil mi anlayamadım. Bu arada tenime değmemesi gerekiyor. Yakıyormuş dediklerine göre. Annem de yardım etmez. Kaç parmak şey, normal kendi saçım var. Onları açmayacağım. Çok eldiven takmayı unuttum. Açıcı yetmedi. <laughs> Saat 3'e geliyor ve açıcı yetmedi. Saçım 24 saattir bu şekilde duruyor. Kendim bile görmek istemiyorum. O yüzden size göstermeyeceğim. Açıcılar yetmedi ve gecenin 3'ünde yarım bir kafayla kaldım. 12 saattir de böyleyim. Hani yıkayıp bu şekilde sardım. Yattığımda da böyleydi. Kalktığımda da böyleydi. Yemek yedim böyleydi. Şimdi başımdan geçenleri aktaracağım size. Ama bunu arka planımız boyarken yapacağım. Dediğim gibi gözükmek istemiyorum. Sabah kara kara düşündüm bu saçla nasıl çıkıp bir daha açıcı alacağım kendime diye. Sonra internetten falan getirecek bir yerler aradım. Mesela Getir diye bir uygulama vardı. Ona baktım. Daha önce hiç kullanmamıştım. Orada yoktu. Çok hayal kırıklığına uğradım. Böyle acil şeylerin bence olması lazım kafası benim gibi yarım kalanlar için. Daha sonra Migros'un sanal marketine baktım. Orada vardı ama onu alabilmek için kapınıza kadar getirmeleri için 60 TL'lik alışveriş yapmanız gerekiyordu. Ben de abur cubur doldurdum sepetime. Hazır pizza işte, cips mips derken.
Tamam hallettik dedim ya, kurtuldum sonunda dedim. Mutlu mesut siparişimi tamamladım. Sonra sipariş saatim yaklaşınca böyle yaklaşık yarım saat önceden aradılar beni. Dediler ki bu açıcıdan kalmamış. Başka bir açıcı getirsek olur mu? Ben çok endişelendim tabii ki. Çünkü dediği şey güllü sarı tonunda bir açıcı diyor. Ben de diyorum ki açıcı olduğuna emin misiniz falan. Böyle endişeli bir ses tonum var. En sonunda dedik işte WhatsApp'tan fotoğraf atayım. Derseniz belirtirsiniz. Sonra bana fotoğraf attı. Şunun fotoğrafını. Diğer Migros'lara da sordum dedi ama yokmuş. Zaten indirimde açıcı demiş falan dedi. Bunu atınca ben bunu görmüştüm daha önce. 4 ton falan diyor. Hani hiç yoktan iyidir dedim. Çünkü böyle kalmak istemiyorum. Hiç yoktan iyidir diye tamam olsun dedim. Sırf mecburiyetten. Birkaç saat sonra bunu bana getirdiler. Abur cuburlarımızla birlikte. Bunu deneyeceğiz şimdi de. Güncelleme yapayım dedim. Bugün her şey gerçekten son 24 saat her şey çok kötü geçti. Umarım mutluluğa erişirim. Ne oldu biliyor musunuz? Aldığım, açtığını iddia eden açıcımsı şey kesinlikle bir gram etki etmedi. Gördüğünüz gibi uçlar hala siyah. Eskisi gibi hiçbir fark etmedi. Buralara bile yani anca bir tık fark etmiştir ki üstünde 4 tık yazıyordu. Tam bir hayal kırıklığı, ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Kahve boyasam altlar siyah siyah kalacak. Çok belli olur mu kahve bu sarının üstünde? Gerçekten hiç bilmiyorum. Gördüğünüz gibi iğrenç bir geçiş var. Geçiş bile yok yani, direkt siyaha iniyor. Bakalım. Herkese merhaba, yine ben geldim. O sarılıktan kurtulmak için kahverengi uyguladım. Çünkü evde başka yapabileceğim bir şey yok. Dışarıda çıkamayacağım bu halde. Bakalım ne olacak. Biraz koyulaştı ama istediğim koyuluğa ulaşamadım. Altları hala siyah olduğu için hiç memnun değilim. Bu hikayenin sonu nereye gidiyor? Kuaförde bitecek gibi. Kahverengi böyle bir şey oldu. Ben de şapkamı takıp açıcı ve boya almaya gittim. Sabah gün ışığında kızıl gibi duruyordu, kırmızı. Ama şu an turuncu, yani gerçekte de turuncu. Niye öyle çıktı anlamadım. Güncelleme yapayım dedim videoyu izleyince. Güncelleme yapıyorum. Saçımı bununla açtım. Şimdi nasıl açıldığını göstereceğim. Şu şekilde açıldı. Diplere çok dokunmadım zaten aynı renk olur diye. Turuncuya kadar açıldı. Arkalarda.